Korkulu değil.
Tamam tamam, o videoyu izleyince korkacak mısın bakalım.
<laughs> Ben de edit yapıyorum burada, ne olmuş?
Lanet eve gireceğim. Lanet eve girince ata korkacak mı merak ediyorum. Ama neyse ben de korkacağım eminim. O kapıyı açmak zor bir şey. Bak şimdi bu kapıyı açınca korkacağız. Tamam mı?
Hı hı.
Ben bu böceği görmedim hiç. Bir kere gördüm. Hemen, hemen ortama çıkabilir. E ne oldu? Lan ne oldu? Kapı açık. Çıkmasın. Bu yaratık da bizi uğraştırıyor. Ataşın gidebilir misin şuraya?
Dur.
Gidebilir misin? Ne olur. Aç, aç kapıları açmak.
Bak.
O neydi? Tamam, tamam tamam.
Şeyi sakın bir daha görmeyin.
O neydi la? Arkadaşlar siz göremediğiniz için üzüldüm. Ay.
Kaan.
Tamam. Kapattım onu ama. Tamam kapatıyorum artık. Ar- Sesi duydun mu Ata? Duydun mu?
Kork, kork.
Tam o resmi görseydik. O resmi görseydik arkadaşlar. Allah şu an ciddi. Ata o resmi görseydi ben bilmeden oraya girmiştim. Bunu öyle bir koştum ki. İstersen bir daha yükleyeyim haritayı. Bir tane daha yükleyeceğim haritadan. Ama yani sesini kapatabilirim. Ya da kısabilirim. Siz yükseltin ama. Tamam mı? Şimdi sesini kıstığıma göre e, çok rahatım. Tek korktuğum şey böceği. Böceğin bir şey yok ama. Ay saat gece bir davranmıyorum. Gece üçü değil bile. Haydi yüklen.
Bak.
Atası ol. Geliyorsan gel ya da
Ben kimden kaçıyorum bak. Ben kimden kaçıyorum?
kimden? Okan'dan.
Hayır. Aha bunlardan. Nasıl olmuş?
İyi. Ama başlık, başlığı an, o şey anlamlı bir şey yapsın daha iyi olur. Aa bak bir sürü o foto. Minecraft niye açıl- açılıyor arkadaşlar? Biraz vaktinizi almış olabilir. Aha yine geldim. Yine korkacağım. Sesi kıstığım için daha rahatım. üç dakika olmuş aradan. Şimdi diyorum. Çok korkuyorum. Adamdan öyle korkuyorum. Dört diye çıkıyor arkamdan. Yani e, kesin şey oynasaydık öyle bir korkardım ki ben görememiştim. Ben o böceği iki yıldır görmüyorum. Yani bir yıldır görmüyorum.
Bon diye çıkıyor. Ama ses de öyle korkunç değilmiş.
Hı hı.
Ben geçen köydeyken yük gelmemişti bu haritayı. Ee, ben de bekledim. Sonra eve geldiğimde haritayı oynadım. Şu an oynuyorum size arkadaşlar. Ata da var yanımda. Ata izliyor musun? Şimdi korku videosunu izlemeye hazır ol.
İzlemiyorum galiba.
O videoyu gördüğünde kesin. Buradan yaratıcı mod olacağım. Çünkü daha mantıklı göstereyim. Böcüğü var. Böcük kovalar diye ben buradan hazırdan yapıyorum. Bir tane korkunç dondurmacı oyunu vardı. İşte oyunu oynamayı istiyorum çok. Yaratıcı. Huzurlu. Böyle bir şey. Hepsine basacağım. Play'e bastım. Oynadım. Şimdi geldik buraya. Ee, sıkıntı burada işte. En korkunç yeri. En korkunç. Ev o yüzden büyük. En korkunç çünkü bu. Başka evler hiç korkunç değil. Sadece, sadece bu tek ev. Ben evi sokuyorum. Buradan e, dönmeli yerler. Aha. Geldik oraya. Bu kapıyı açarsam korkarım. Şimdi en korkunç yeri gelmeye başlıyor. Arkadaşlar e, küçük yaş gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben ben çünkü uzaktaydım. Sesi kapattım. İsterseniz şimdi bir bakalım. İkinci bölüm istiyorsanız kanala abone olun ve like atın.